Herkese merhabalar. Bu videoda tüm finansal hayatınız boyunca karşınıza çıkacak ve ciddi kazançlar sağlayabileceğiniz bir formasyon tipinden bahsedeceğiz. Bu formasyon ikili tepe ve ikili dip formasyonları olacak. Bu formasyonlar sayesinde dediğimiz gibi ciddi kazançlar yakalama fırsatına sahip olacaksınız. Genelde bu formasyonların boğa başlangıçları ya da ayı başlangıçlarını temsil ettiğini göreceğiz. Bunlar da hem minör yani kısa zamanda hem de uzun zaman dilimlerinde çalıştığını söylemek gerekiyor. Bu formasyonları grafikler üzerinde yakaladığınız takdirde retestler bekleyerek neredeyse yüzde doksana varan başarı oranıyla kazançlar elde etme fırsatınız olacak. Diğer formasyonlara göre oldukça ayırt edilmesi kolay bir formasyon. Sonuç olarak iki tepe ve iki dip oluşumu bu formasyonların en belirgin özellikleri ve dediğim gibi de genelde fiyatın en tepesinde ya da en dip seviyelerinde oluştuğu için yakalanması daha kolay bir formasyon tipi haline geliyor diyerek bu şekilde ikili tepe ve ikili dip formasyonlarını özetlemiş olduk. Şimdi hızlıca videoya geçelim. İkili tepe formasyonuyla sizlerleyiz. Burada hızlıca konuya geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ekranda iki adet örnek var. Birinci örnek üzerinden ilerlersek marketin yukarı yönlü devam ettiğini görüyoruz. Yüksek dipler yapıyor. Yüksek tepeler yaparak devam ediyor. Yani kısacası market pozitif. Sonrasında bir range hareketi sürdürüyor. Yani yatay harekete başlıyor ve bu yatay harekette iki tepenin sonunda bitiyor. Bu iki tepenin sonunda bitiş ise şu şekilde algılanıyor. Alt bölümde gördüğünüz kırmızı destek seviyesi bir anda kırılıyor. Yani son yüksek dip aşağı yönlü kırılıyor ve retestin ardından fiyat aşağı yönlü hareketini sürdürüyor. Bu ikili tepe hareketi de şu şekilde hedefleniyor. Gördüğünüz gibi bu iki tane tepenin destek seviyesinden itibaren yukarı yönlü boyu kadar bir alt bölümde düşüş hedefi karşımıza çıkıyor. Bu düşüş hedefiyle birlikte alt bölümde alacağımız short pozisyonlarda ilk kar hedefimiz bizim dediğim gibi bu alandaki tepe boyu oluyor. Alt bölümde göstermek istediğim asıl konu şu: işleme ben nerede girmeliyim diye. Önemli bir konu var. Burada işleme biz trend kırılımının alt bölümdeki desteğin kırılımının retestinde işleme girmemiz gerekiyor. Hedefi ise direkt olarak kırılımın geldiği ilk andan itibaren belirlememiz gerekiyor. Kırılım nereden geldiyse yükseklik hedefini alt bölüme oradan eklemem gerekiyor. İkinci örnekte ise burada yine yükselen bir yapı söz konusu. Yükselen yapı bu sefer gördüğünüz gibi yatay şekilde ilerlemiyor dipler. Yükselen bir dip yapısı var. Bu yükselen dip yapısı da genelde ikinci tepe formasyon gerçekleşirken birinci tepenin likiditesini alırken gerçekleşiyor. Bu yeri geliyor kapanışlar olmadan sadece fitillerle karşımıza çıkıyor. Yeri geliyor ufak kapanışlarla, birinci tepenin üzerinde küçük kapanışlarla karşımıza çıkıyor. Buradaki hedefleri de yine birinci örnekte olduğu gibi Birinci tepenin yüksekliği ile ikinci tepenin yüksekliği bir ve ikinci hedefler oluyor. Yani birinci tepe daha düşük bir yüksekliğe sahip olabilir. İkinci tepe daha büyük yüksekliğe sahip olabilir. İkisi de aynı yükseklikte ise zaten birinci örnekte gördüğünüz gibi bir hedef belirleyeceğiz. Direkt olarak kırılımın başladığı yerden. Retestinde de işleme giriyoruz bu alanda. Reteste işleme girdikten sonra hedefimiz de birinci tepenin yüksekliği ve ikinci tepenin yüksekliği kadar bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili bir örnek de göstermek istiyorum gerçek grafikler üzerinde. Hızlıca oraya geçelim. Bu örneğe geldiğimizde gördüğünüz gibi bir yükselen hareket söz konusu. Burada bir düşük dip yapıldığını görüyoruz. Ardından yukarı yönlü bir hareket geliyor ve son düşük tepe kırılıyor. Artık market yapısı pozitife dönüyor. Sonrasında ise bu alanda gördüğünüz destek seviyesi bir defa çalışıyor ve ardından gelen hareketle birlikte ikinci tepenin ardından burada bir retest geliyor ve retestin ardından da fiyat hareketi aşağı yönlü devam ediyor. Fiyat hareketi aşağı yönlü devam ettiğinde burada gördüğünüz mum yüksekliği kadar bir hareket karşımıza çıkıyor ve hedef ise gördüğünüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış seviyesi olarak karşımıza çıkmış oluyor diyerek ikili tepe formasyonunu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. İkili dip formasyonunu tamamladıktan sonra şimdi de ikili tepe formasyonuna bir de bakalım. İkili tepe formasyonuna baktığımızda ne göreceğiz? Bu sefer iki adet tepe yapısı var. İki tepe yapısı aşağı yönlü kırılıyor ve artık formasyon onaylanmış oluyor ve biz işlemimize giriyoruz. Sözü daha fazla uzatmadan hızlıca devam edelim. Gördüğünüz gibi ekranda iki adet bu alanda da örnek var. Birinci örnekte yatay bir hareket görüyoruz. Yatay hareketle birlikte birinci dip ve ikinci dip hareket söz konusu. Yani kısacası W formasyonu olarak da karşımıza çıkabiliyor bu formasyon tipi. W şeklinde bir hareket yapıyor ve son yaptığı düşük tepeyi yukarı yönlü kırıyor ve retestin ardından fiyat hareketini sürdürüyor. Fiyat hareketi sürerken de hedef bu alanda gördüğünüz tepeden dibe doğru gelen dibin yüksekliği olarak düşünebilirsiniz. Dibin yüksekliğini aldıktan sonra kırılım yerinden itibaren bir hedef belirliyoruz ve ilk karımızı o alanda alıyoruz. İkinci ve üçüncü karlılıklarsa geri kalan alandaki likiditelere bağlı olarak ilerliyor. Bu alanda gördüğünüz hareket dediğim gibi W formasyonu olarak da karşımıza çıkabiliyor. Bu W formasyonunun başlangıcı ise negatif bir market yapısında söz konusu oluyor. Yani biz bu formasyonları diplerdeyken görüyoruz. Tepelerdeyken W formasyonlarını, ikili dip formasyonlarını genelde görmeyiz. O yüzden genelde diplerde arayacağız bu formasyonu biz. Düşen trend hareketinin son bulduğu noktalarda ikili dip formasyonunun hedeflemesini yapabiliyoruz. İkinci örneğe geldiğimizde ise yine aynı hareket, yine W formasyonu var. W şeklinde bir hareket söz konusu. Ancak burada tek fark yüksek bir dip yaparak ilerlemesi. Yüksek dip yaparak ilerlerken yine market yapısı bu alanda negatif seyrediyor. Sonrasında yüksek bir dip yapıyor ve ardından bu alanda gördüğünüz düşük tepeyi yukarı yönlü kırıyor ve retestinin ardından fiyat hareketini yukarı yönlü sürdürüyor. Burada fiyat hareketini sürdürürken de tam olarak kırılım yerinden Ben bu diplerin boyları kadar kendime fiyat hedefi belirliyorum. Bu noktada gireceğim işlemlerde, retestlerde yani gireceğim işlemlerde hedefim dibin boyu kadar oluyor. Bu dip boyu kadar hedeflerle de ilk karımı alıyorum. İkinci ve üçüncü karlılıkları da duruma göre değerlendiriyorum. Formasyonun genel hatlarıyla tanımı bu şekilde diyebilirim. Şimdi hızlıca gerçek grafikte nasıl göründüğüne bakalım. Gerçek grafiğe geldiğimizde burada gördüğünüz W formasyonu biraz daha karmaşık görünüyor olabilir gözünüze. Ancak bunlara alıştıkça çok daha rahatlayacaksınız diyebilirim. Burada gördüğünüz harekette düşük dipler ve düşük tepeler yaparak fiyat hareketini sürdürüyor. Sonrasında bir dip hareketi söz konusu, birinci dip geliyor burada. Sonrasında bir düşük tepe, yine ikinci dibi yapıyor ve ardından bu alanda gördüğünüz düşük tepeyi yukarı yönlü kırıyor. Ardından şu hareketle birlikte retestine geliyor ve fiyat hareketi devam ederken bizim bu alanda gördüğünüz dip boyu kadarki seviyemiz tam olarak hedefimiz haline gelmiş oluyor. Kırılımdan itibaren bunu yerleştiriyorum. Hedefim de bu alan oluyor. Zaten bu dibi değerlendiren yatırımcılar bu alanda kar aldıkları için burada da genel hatlarıyla bir düşüş trendi başlamış oluyor kısa vadeli olarak. Bu formasyonları günlüklerde de yakalayabilirsiniz, haftalıkta da yakalayabilirsiniz. Bazı hisse senetlerinde haftalıkta yakaladığınız takdirde bunu günlerce trade edebilirsiniz ve büyük karlılıklara ulaştırabilir sizi. Diyerek ikili dip formasyonunu da bu şekilde özetlemiş olduk. Herkese iyi günler.